Sufle vermiyoruz, tamam mı? Tamam. Dikkat! Kamera! Osmanlı'nın ve Cumhuriyet döneminin usta, genç, bütün sanatçıları burada buluştu, konuştu, yedi içti. Osmanlı döneminde verilen partilere veliahtlar gelirdi. Cumhuriyet döneminde verilenlere de en ünlü politikacılar. Tokatlayan Beyoğlu'nda bir şıklık timsaliydi. Her dönemin en şık beyleri, en şık bayanları buraya gelir, mendillerini yere düşürürlerdi. Düştüğü yürekleri de yakardı bu mendiller. Tokatlayan'ın sahibi Bay Müfettiş Tokatlayan, lokanta ve pastane bölümleri arasında koşar durur. İşinin garsonlar sizi karşılar, sizin ne için geldiğinizi şıp diye anlarlar.
Charlie! Charlie hop! Charlie! Dursana be kardeşim! Charlie! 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 Hop hop! Dursana ya!
Neredesin ya? Ben de seni arıyordum.
Ya sorma, başımıza neler geldi.
Ya söylediler, baskın olmuş, ne şanssızlık. Şimdi senin elinde kalmıştır. Hadi atla da senin şu problemini halledelim. Atla atla atla. Sımsıkı mutluluğuna dilerim hep böyle sevda yürütün. Abi burada bir fıstıklar var, aklın durur. Şans derline dilerim hep zaman. Merhaba patron. Hoş geldiniz.
Ah, hoş geldiniz beyefendi.
Babam nasılsın be? İşte yürü yürü. Abicim geç şöyle. Şöyle geç.
Buyurun efendim, buyurun.
Geç abi. Abi buyur otur. Geç.
Ne emredersiniz?
Tamam babacığım, biraz sonra. Seni sevmeyen ölsün. Zümrüt Haydar. Geç ya, yabancı değil arkadaşımızı, geç otur şöyle.
Hoş geldiniz beyefendi. Ne emredersiniz?
Merhaba.
Merhaba.
Abi bir şişe viski iste, tek tekten daha ucuza gelir ha.
Tamam tamam.
Bize bir şişe viski, biraz meyve filan. Bana bak, arkadaşımdır ha.
Emredersiniz.
Hesabı ona göre, anladın mı? Tamam hadi.
Baş üstüne beyefendi.
Bana müsaade. Fazla yeme abi, yarına da lazım. <laughs>
Nasılsınız? Bu işte tamam.
Bu kadar tamamdır.
Olur mu abi? 120 bin, sen 50 bin veriyorsun.
Yok başka.
Arkadaşlar da vardır.
Onlar benim misafirim. Para filan vermezler.
Abi ama bizdeki 70 bin ne olacak abi?
Beyi yazıhaneye alın, ayıp oluyor. Çek elini üstünden. Yürü! Çek dedim.
Aman boş ver hayatım, serseriler.
Bağırmayın lütfen, bağırmayın beyefendi. Hadi içeri, içeri.
Buyurun efendim.
Sigara.
Buyur.
Başka sigaran yok mu?
Ne içersiniz?
Marlboro.
Hı hı. Bir Marlboro alsana.
Aldırayım efendim.
Hadi şerefine. Dalgınsın.
Evet, öyleyim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Memurum. Sizin işiniz de zor.
Çok zor. Hadi. Hadi içelim. Baba doldursana.
Selam tatlım.
Ne biçim çaçasın sen? Hep zümrüte zümrüte. Biraz da beni düşünsene.
Senin sağın ayrı güzelim. Daha oraya dalmadık.
Ay hep öyle diyorsun. Beni kandırıyorsun.
Hadi çüz yavrum çüz.
Çüz.
1500 lira efendim.
Tamam.
Saygıdeğer konuklarımız, programımızın bu dakikasına bölümünde sahnelerimizin çok değerli sürpriz yıldızını alkışlarımızla sahneye alıyoruz. Banu.
Gençliğimde çıkardım buralara. Çok değişmiş.
Ama sen daha çok gençsin Haydar'cığım.
Aha, burada olmaz.
Nerede olur?
Burada olmaz kocacığım.
Nerede olur? Ne tuttu?
3000 lira abi.
3000 lira mı? Taksimetre 1000 lira yazıyor oğlum.
Özel abi bu. Zümrüt ablamı gidip alıp geleceğim ya gidiş için.
Ulan keriz mi sanıyorsunuz beni be?
Buyurun.
103 lütfen.
103'ü istiyorsunuz demek. Kim tavsiye etti biz size?
Zümrüt.
Oda ücreti peşindir. 20.000 liradır.
Hilton mübarek.
Turistik bir tarifedir beyim.